Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. E T S iki'deyiz. bir nokta otuz sekiz tam sürümdeyiz ve Project Turkey Map'in bir nokta birindeyiz. Ee, geçenlerde bili-, biliyorsunuz gitmiştik İstanbul'dan Dilovası, Kocaeli, Sakarya arası bir seyahatte bulunmuştuk. Bu kez de yine sanırsam değişen yerlerden, e, Manisa ve İzmir'e gideceğiz. Şu anda Balıkesir'deyim. Haritayı bir açalım. Şu anda bulunduğumuz yer Balıkesir. Aşağı gideceğiz Manisa'ya, ardından İzmir'den devam edip yeniden şu yoldan bir kez daha Manisa'ya geleceğiz. Ee, sanırsam buralar da aslında değişmiş. Ee, yani tabelalar olsun, yollar olsun. Bakalım bir gidelim görelim. Altımızda da Scania Touring var. bir nokta otuz sekiz beta'da çalışan araç. Muhammed Hüsnü tarafından yapılan araç. Şu anda tam sürümde çalışıyor fakat ben, e, koronayı bir türlü, e, çalıştıramadım. Ama gereken her şey şu anda etkin. Hemen bakalım, çıkalım. Bakın kapılar açılıyor. Cam açık. Durum bundan ibaret. Sadece kornam çalışmıyor. Niye bilmiyorum. Evet, hemen çıkalım bakalım. Saatler on bir. Şöyle bir sefer yapalım. Gidelim o yeni çıkan tabelalar, yolları bir görelim. Manisa, İzmir. Yeniden Manisa yaparız. Buradan bütün Balıkesir'e, Balıkesir'e selam olsun diyelim ve artık yavaş yavaş çıkalım. Kimse yok abi, serbest.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Evet, İzmir yönüne gidelim bakalım. Navigasyon nerede? Şurada. İlk bölümde yani işte Kocaeli, Dilovası, Sakarya arası gittik. Köprüler gelmiş. Sanki yok da yol yoktu daha önceki versiyonda. Yollar değişmiş. Burası da değişti diyenler oldu. Ben de bakayım dedim bir Manisa İzmir'e. Şu anda gidelim bakalım bir.
Yeni yolları, yeni yerlere gezelim. Açıklamada harita linki hem işte Roads modu ücretsiz hem de Project Turkey Map'in bir nokta bir linki olacak. Araç da olacak. İsteyenler indirip kullanabilir ama tabii ki en önemli özellik haritayı kullanmanız için bu sürümde bir nokta otuz sekizde kullanmanız için bütün harita D L C'nizin olması lazım arkadaşlar. Bir tanesi olmazsa çalışmaz. Şöyle bir sakin sakin gidelim yine. Geçenkiye gittiğimiz gibi yavaş yavaş. Zaten kısa mesafe yüz elli sekiz kilometre kaldı. Manisa'ya gideceğiz. Aşağı İzmir'e ineceğiz. Yeniden İzmir'den dönüp farklı yoldan yeniden bir daha Manisa'ya geleceğiz. İşte maksat hani o yolları görmek. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bildiğimiz gibi bir koronavirüs vakası vardı başımızdan geçen. Herkes sağ olsun. Herkes yani herkesin Allah razı olsun. Yorumlarda bulunmuşsunuz. Gerçekten beni memnun ettiniz. Allah kimsenin başına vermesin. Bir kez daha buradan söyleyelim ve bütün herkes de şifasını bulsun inşallah. Herkes sağlığına kavuşur. Şu anda annem babam hala devam ediyor tedavi, karantina. İnşallah bir an önce herkes sağlığına kavuşur. Yani bilmiyorum böyle yollar var mıydı arkadaşlar? Bakacağız şimdi, birazdan göreceğiz tabelaları. Ufak ufak yavaş yavaş böyle değişiyor sanki yollar, tabelalar. E tabi bu da oyuna, haritaya renk katıyor. Hep aynı yerlere artık gitmekten hani sıkılıyor insan. En azından her çıktığında, her sürümde böyle farklı bir yer, farklı bir özellik gelince insan da mutlu oluyor. Değişik yerleri geziyor. Hem belki oturduğunuz yer, kendi yeriniz bile olabiliyor. Yapanların emeğine, emeğine sağlık diyelim. Bizler de böyle işte oynuyoruz, gidiyoruz. Sefer yapıyoruz.
Aracın içi içinden dışarısı biraz böyle siyah gözüküyor. Çünkü ya Scania Touring'in her zamanki hali. O camlarda bir siyah film kaplaması var gibi. Zaten şu camdan bakın belli oluyor. Dışarısı daha aydınlık. Hatta şöyle bakalım. Bakın gördüğünüz gibi aydınlıkken içeriden biraz daha böyle şey gözüküyor. Siyah, karanlık gözüküyor. Araçla ilgili o. Evet, şu anda Manisa artık haritada göründü. Bütün Manisa'ya buradan selam olsun diyelim. Ve bakalım. Tabelalar, yollar farklı mı? Şöyle bir zoomlayalım. İnşallah çarpmayız da.
Ve sonra sağa
Evet, Manisa. Manisa O S B, Muradiye, Menemen, İzmir. Sanki bunlar daha önce bilmiyorum ama yoktu galiba. Kırmızı yandı be kardeşim. Şuradan şöyle bakalım birazcık. Manisa'ya. Şehir merkezi tabi, tabi şu ileride olması lazım. Biz şimdi İzmir'e doğru gidelim bakalım. Şu an Manisa'dayız. İzmir'e gideceğim. Yeniden İzmir'den farklı bir yoldan, üst yoldan yeniden Manisa'ya geleceğim. Hani maksat o gitmediğimiz gri yollara gideceğiz. Evet, ne bakalım bir tabelalara. Şu an yine bir tabela göründü. Göründü bakalım bir. Muradiye, Menemen, Çanakkale, şehir merkezi. Şehir merkezi bakın aşağıda. Manisa. Hani eskiden nasıl olurdu? Direkt Manisa'ya görürdük orada yazısını. Hemen direkt şehre giderdik. Ama artık bak artık böyle değil. Biraz daha gidiyorsun ve şehir merkezi diye artık bir tabelası var. Ben mesela şehir merkezine inmedim. Direkt şu an Manisa'dan e, çıkış yapıyorum ve gidiyorum İzmir'e. Yeniden üst yoldan devam edeceğiz ve Manisa'ya bırakacağız.
Biraz buralar biraz iyi yollar. Dikkatli olmak lazım. Elinizde bütün harita D L C'leri varsa arkadaşlar, dediğim gibi yani aslında indirmek ve kurmak, kurmak çok kolay. Zaten linkler hazır. Bir Rosent'ın iki nokta otuz beş modu var. dört tane. Onları sırasıyla koyuyorsunuz. Bir de üstüne en üstte Project Turkey Map'in bir nokta birini koyuyorsunuz. Ardından böyle oynuyorsunuz. Ama önemli olan bütün harita D L C'lerinin olması. Şuradan biraz yavaş gidelim. Evet, İzmir şu anda göründü.
Sağda kalın ve sonra sağa
Bütün İzmir'e buradan selam olsun diyelim. Ve hemen şuradan bakalım tabelalara bir. Sağdan önce de buradan dikkatli olmak lazım.
sağa.
Bir dakika. Liman, Karşıyaka, Çanakkale, Aydın, Torbalı. Evet, bu yani ilçelerin, şehir isimlerinin olması güzel. Devamlı aynı yollardan gitmekten artık sıkıldık. Bakın böyle güzel güzel yollar var. Hemen şuradan bir zoomlayalım bakalım. Liman, Alsancak, Konak. Yani mükemmel ya. Gaziemir, Adnan Menderes Havalimanı, Aydın. Hoş olmuş ya. Bunu da görmek bile güzel bir şey. Düz mü gideceğiz ya? Aman. Son anda gördük. Şuradan bakalım biraz da şöyle. Dışarıyı izleyelim. Evet, deniz göründü. Liman burası. Evet, işte bakın. Konak, Alsancak, Gaziemir. Düz buradan mı gideceğiz abi? Karıştı vallahi. Aynen, buradan devam edeceğim. İleriden soldan bir daha geri döneceğiz.
Evet arkadaşlar, önceden İzmir nasıldı? Normal düz bir girişi vardı ve hep aynı şekilde bazı firmalar, garaj, tamirhane vardı. Artık, artık bayağı büyümüş yani İzmir. Yollar, kavşaklar değişmiş. Şimdi ben ne yapacağım? Şu bu yoldan aynen bakın. Güzel bir üst geçit gibi bir şey olmuş şöyle. Oh. Biraz rampa, biraz dönüş. Farklı bir yol. Çok güzel olmuş bence. İnşallah umarım bütün Türkiye böyle gelişir yani. Şimdi yine aynen geri gideceğiz Manisa'ya. En azından hani gitmediğimiz yolları yolları gidiyoruz, görüyoruz. Aman aman. İstanbul, Ankara, Manisa, Aydın. Evet, Manisa'ya biz devam edelim.
Sorun değil. Yeni rota.
Yanlış mı yaptık ya? Yo, doğru yaptık. Artık navigasyon bizi yanıltabilir. Ama gideceğim Manisa'ya sonuçta. Ben Manisa tabelasını takip edeyim. Yani Manisa nerede abi?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Olmadı bir yerde artık bırakırız, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Ama şu an evet Manisa'yı artık gördük.
Sağa.
Bakın İstanbul, Manisa sağdan. Ya şu rampalı yollar bile gerçekten efsane olmuş. Bakın. İnşallah çarpmadan gidersek buradan. Yavaş gel. Böyle devam etsinler. Güzel şu ana kadar.
İzmir'den çıkış yapıyoruz ve yine gidiyoruz Manisa'ya. Evet. Manisa'ya geldik. İleriden şehir merkezinden giriş yapalım. Müsait bir yere bırak-, bırakalım. Turgutlu, Akhisar, İstanbul.
Sağdan ve sonra sağa dönün.
Yani şu an tabela san-, sanırsam beni yeniden Balıkesir'e yolluyor. Biz abi şuradan şehir merkezine giriş yapalım. Çünkü az önce şehir merkezine, e, gitmemiştik Manisa'ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Yok, sola dönmeyeceğiz abi. Biz sağa döneceğiz.
Sola dön.
Sen bizi başka yere yolluyorsun.
Yeni rota bulunuyor.
Evet, şehir merkezi O S B sağdan.
Mümkünse U dönüşü yapın. Rota tekrar hesaplanıyor.
Acaba otogar var mı?
Mümkünse U dönüşü.
Böyle biraz daha bakalım etrafa. Otogar varsa gidelim, yoksa bir yerde artık bırakırız.
Yeni rota bulunuyor. U dönüşü yapın.
Navigasyon sen bir sus be kardeşim.
Tekrar hesaplanıyor.
Evet, otogar sanırsam yok herhalde.
U dönüşü.
Biz şurada bırakalım abi. Şu ileride. Serviste bırakalım. Varsa artık bulamadım şu anda.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Mümkünse bir işi yapın.
Evet arkadaşlar, Project Turkey Map bir nokta bir yani bir nokta otuz sekizde çalışan Türkiye haritamızda yenilenen Manisa İzmir yolunda böyle gelmiş olduk Scania Touring ile. Umarım beğenmişsinizdir. Araç ve harita modunun linki açıklamada olacak. Bütün harita D L C'lerine sahip olmanız lazım. Yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bye bye.